Ulan ne olmuş burada be? Akşam toplamamışlar mı burayı?
Git buradan! Git!
Feride. Kızım içeride misin? İyi misin? Feride aç kapıyı. Benim Kadir abin. Ne oldu kızım burada? Ne bu hal? Feride konuşsana. Korkma. Ben buradayım. Kimse sana bir şey yapamaz.
Dün gece biri girdi. Saldırdı bana. Hiçbir şey yapamadım. Saldırdı. Saldırdı bana.
Şerefsiz. Tamam. Tamam geçti. Korkma. Tamam sakin ol. Tamam. Al iç. Dilin damağın kurumuştur. Para da gitmiş.
Çok özür dilerim. Ya ben bağırdım ama kimse duymadı. Odaya bile zor kaçtım.
İyi yapmışsın. Bu şerefsizlerin sağı solu belli olmaz. Canından kıymetli değil ya. Başımızın gözümüzün sadakası olsun.
Polise haber verelim. Gelip baksınlar. Her yer parmak iziyle doludur.
Doğru söylüyorsun ama polis olmaz. Bir sürü vergi borcum var. Başım belaya girer.
İyi de bana saldırdı. Kasadan da para aldı.
Ben çok zor durumda kalırım. Hem Allah'a şükür canını kurtarmışsın. Gözünü seveyim polisi unut. Hadi toparlayalım şuraları. Gelen giden olmadan.
Kimseye de bahsetmeyelim, olur mu?
Tamam. Ben bir süpürgeyi alayım.
Ya tamam. Verdik sözü, aldık parayı. Ne sık boğaz ediyorsun? Yollayacağım ağzına layık bir şey. Kız biraz hırçın çıktı. Hiç sorma. Bütün hasılat gitmiş. Aman neyse canım. Canımız sağ olsun. Öyle tabii öyle. Tamam. Sağ ol. Hadi sana da hayırlı işler. Çok sıcak oldu be. Feride şu kapıyı açsana.
Hı hı. Ne istiyorsun benden?
Ne oldu?
Bu boynunuz. Yaralanmışsınız.
Dün hanımla kavga ettik de biraz. Sağ olsun tepemin tasını attırmak da üstüne yoktur. Hırpaladık biraz birbirimizi. Alkollüydüm biraz da. Ama akşam çiçeğimi alıp gönlünü alacağım. Buradaki işim bittikten sonra depoya geç.
Olamaz. Yok o değildir ya. O yapmaz.
Ulan bu kuzuyu kaçırdım ya akşam elimden. Ama yılmak yok. Bugün elimden kurtulamazsın. Ulan ne uğursuz karı bu be. Bir de zamanında arası kafamı keseceğim.